Pilav üstü Geyik. Abone ol.
Merhaba arkadaşlar, bu pandemi döneminde sizler için video hazırlıyoruz. Abone olmayı, like atmayı, küçük de olsa yorum yapmayı unutmayın.
Telefonum.
Neden?
Karı kız yazmış mı diye bakıyorum abi, istek mistek kız isteği var mı? Direkt ona bakarım.
Hemen bir bakarım diyorsun.
Hemen bakarım. Güzelse hemen geri takip yapıyorum. Mesaj atarım. Direkt istiyor. Hatta ben yazıyorum direkt güzelse.
Pekala. Kanka sana aşık olduğunu söylese tepkin ne olurdu?
Abi güzel, hani güzelliğine göre. Güzelse ben de zaten seni seviyordum ama bunu sana söyleyemiyordum. Yani dümen yaparım açıkçası. Bunu da yaptık. Hani birlikte de çok yaptık.
Zaman doldu diyorsun yani.
Zaman da çok oldu abi. Bayağı oldu hem de.
Kankan sana aşık olduğunu söylese tepkin ne olurdu?
Abi kankam kız mı? Kızsa?
Yani erkeklerle ilişkiniz var mı? Anlayamadım ben şimdi.
Ya tabii ki yok da. Reis direkt yürürdük ya herhalde. Öyle.
Kankan sana aşık olduğunu söylese tepkin ne olurdu?
Reddederim. Çünkü kankam.
Hiç düşünmem diyorsunuz.
Hiç düşünmem. Kardeşim olarak görmüşümdür zaten.
Hı?
70 rakı yok mu?
Rakı mı? Yok, rakı yok.
Tamam aman sor bakayım.
Sabah uyanır uyanmaz ilk dokunduğunuz şey nedir?
İlk dokunduğum şey telefon olabilir, sigara olabilir, rakı olabilir.
Hangisi ilk önce?
Yeni rakı.
Yeni rakı. Neden?
Çünkü rakının kafası daha güzel. Ayılamıyorsun. 5 gün seni bir hafta idare ediyor rakı.
Seviyorsun rakıyı.
O rakı, viski severim bunları ben.
Pekala. Kankan sana aşık olduğunu söylese tepkin ne olurdu?
İlk başta bir sorarım sevgilisi var mı, çıktığı var mı, eşi dostu var mı? Varsa kenara çekilirim.
Ama zaten sana aşık olduğunu söylüyor, sevgilisi yoktur diye düşünüyorum.
Yol veririm.
Neden?
Yol veririm. Gereği yok yani.
Kanka kankalığınla kalsın diyorsun yani.
Aynen kanka kankalarla kalsın, dostluk dostlukla kalsın.
Abi bu ne ya? Böyle soru mu olur şimdi? <laughs> Yok artık, ciddi misin derdim. Ondan sonra bakardım sevgilisi var mı yok mu diye. Sevgilisi yoksa sevgili olurdum. Nasıl fikir?
Hemen <laughs> yazardım diyorsun yani.
Evet ama yakışıklıysa, yakışıklı değilse, karakterli bir insan değilse konuşmazdım ama karaktersiz bir insansa direkt engellerdim.
Pekala. Sabah uyanır uyanmaz ilk dokunduğunuz şey nedir?
Telefon.
Kankan sana aşık olduğunu söylese tepkin ne olurdu?
O
Bakma öyle.
tepkim ne olurdu? Bir şey demezdim ya herhalde.
Kabul eder miydin?
Kim olduğuna bağlı.
Kişiye göre değişir diyorsun.
Yani şunlardan biri ise hayır tabii. Yürü git işine derdim.
Bence de yani erkek <laughs> tercihin değilse.
Evet, değil tabii ki de.
<laughs> Tabii güzel.
Sabah uyanır uyanmaz ilk dokunduğum şey. Ha, yastığımın altındaki emanet diyeyim ben abi. <laughs>
Neden? <laughs>
Allah kahpenin bol olduğu yerde emaneti elden bırakmamak lazım.
Sabah uyanır uyanmaz ilk dokunduğunuz şey nedir?
Karnım.
Karnın neden?
Karnım. Karnımı kaşırım. Çünkü karnım yani.
Çünkü karnın. Peki.
Aynen bu kadar.
Kankan sana aşık olduğunu söylese tepkin ne olurdu?
Kankam bana aşık olsa ben de ona aşık olduğumu söylerdim.
Kankan sana aşık olduğunu söylese tepkin ne olur?
Yani benden hoşlandığı için ona kızamazdım tabii ki. Ama bir çekim olmayacağı için ona olmayacağını söylerdim. Yine arkadaş olarak devam edeceğimizi söylerdim.
Bütün kankalara böyle mi söylerdin yoksa kişiye göre değişir mi?
Yani kişiye göre çok iyiyse değişir ya.
<laughs> O zaman <laughs> olurdu diyorsun.
Yani Olabilir.
Düşürürüm mü dedim.
Sabah uyanır uyanmaz ilk dokunduğunuz şey nedir?
Gözüme dokunuyorum ben. Sayılıyor mu?
Gözünüze nasıl dokunuyorsunuz?
Şöyle falan yapıyorum işte.
Sabah uyanır uyanmaz ilk dokunduğunuz şey nedir?
Yastığım.
Yastığın. Neden?
Yastığımı arkadaşım gibi hayal ediyorum.
Hayal ediyorum derken?
Öyle düşünmek hoşuma gidiyor.
Aşık olduğunu söylese tepkin ne olurdu? Bir duraksardım diyorsun.
Aynen, bir duraksardım. Yani Teşekkür ederdim herhalde, bir şey demezdim.
Sonra ne yapardın? Kankan sana aşık olduğunu söylese tepkin ne olurdu?
Abi ben biraz şey insanım, hani böyle gavat mı ne artık ne derlerse, güzelse tamam. Güzelse ama öyle hani ciddi bir şey değil.
Kankan sana aşık olduğunu söylese tepkin ne olurdu?
Şey derim.
Çıkmaz mısın ben de taştan?
Ben senin dünya et acınım, ay bacınım derim.
Kankan sana aşık olduğunu söylese tepkin ne olurdu?
Allah belanı versin, yürü git lan olurdu, ne olacak?
Abi ilk dokunduğum şey saçım.
Saçın. Niye dokunuyorsun?
Abi saçlarım güzel olunca ben kendimi daha güzel hissediyorum.
Şansa bak, kuş sıçtı.
<laughs> Hadi be. Bana yapacaktın ama
Oğlum, ne şanslı adamsın.
Vallahi bu tarz durumlardan kaçınmak için kız kankayı yapmıyoruz ya.
Genelde hep erkek kankam var diyorsun.
Aynen. Kızlarla arkadaş olunmaz.
Sabah uyanır uyanmaz ilk dokunduğunuz şey nedir?
Dumbbell.
Sabah uyanır uyanmaz ilk dokunduğunuz şey nedir?
Kalbim.
Neden?
Atıyorum atmıyorum diye bakıyorum.
Sabah uyanır uyanmaz ilk dokunduğunuz şey nedir?
Saçlarım.
Saçlarınız neden?
Çünkü saçlarımı seviyorum ve sürekli oynuyorum.
Sabah uyanır uyanmaz ilk dokunduğunuz şey nedir?
Oh my god.
Kankan sana aşık olduğunu söylese tepkin ne olurdu?
Yani ne bileyim, çok garip bir şey olurdu hani.
Kankan sana aşık olduğunu söylese tepkin ne olurdu?
Arkadaşım keserdim herhalde.
Bence kabul ederdim.
Kabul etmez miydin?
Etmezdim.
Uyanır uyanmaz ilk dokunduğunuz şey nedir?
Yüzüm.
Yüzünüz neden?
<laughs> Öyle bilmiyorum, ayılmak için.
Yastığım.
Yastığın. Neden yastığına dokunuyorsun?
Böyle çünkü alarmı kapatıyorum, ters çeviriyorum, tekrardan soğuk tarafına geri atıyorum.
Güzel bir şey, onu ben de yapıyorum ya. Yalan yok yani.
Telefonum.
Telefonun neden?
Ya sosyal medyanın kölesi olmuşuz artık ya.
Kankan sana aşık olduğunu söylese tepkin ne olurdu?
Vallahi şaşırırdım ya.
Şaşırdın, ne yapardın?
Ne yapardım? Kabul ederdim.
<laughs> Kaçırmazdım diyor yani.
Kaçırmazdım.
Kankan sana aşık olduğunu söylese ona tepkin ne olurdu?
5 seneden beri beraberiz. Evet, kankamdı, sevgilim oldu.
Sabah uyanır uyanmaz ilk dokunduğunuz şey nedir?
Musluk.
Musluk mu? Nerede bu musluk?
Elimi yüzümü yıkarım abi.
Önce bir bakardım fiziğine, vücuduna, ben de aşık olurdum.
Sabah uyanır uyanmaz ilk dokunduğunuz şey nedir?
İnsanın aklına ilk neresi geliyor sonra.
Neresi geliyor aklına?
Yani.
Merhaba, siz kardeş misiniz?
Merhabalar, kardeşiz. Aha. Benden 4 yaş büyük ablam oluyor kendileri.
Ya yaşını söylemek zorunda mısın?
Evet. O Daltonlardaki Joe, ben Averell.
Kankan sana aşık olduğunu söylese tepkin ne olur?
Tepkim ne olurdu? Yani benim her kıza dediğim gibi ben sana aşık oldum dediğim gibi kankalarıma mesela. <laughs> Onların bana verdiği tepkiyi ben de onlara verirdim yani. Sen derdim karaktersizsin derdim mesela. Ben seni böyle bilmezdim derdim. En mantıklısı böyle olurdu benim için.
Sonra ne olurdu?
Sonra ne olurdu? Tav olurdu, düşerdi yani. <laughs>
Kankan sana aşık olduğunu söylese tepkin ne olurdu?
Kankam bana aşık olduğunu söylese. Abi şimdi kankamın o karşı taraftaki cinsin veya benim arkadaşlarımdan birisi ondan hoşlanıyor mu diye ilk önce ona bakarım. Ondan sonra ona göre hareket ederim. Ya da şey yaparım. Ya da direkten engellerim, bir şeyler yaparım yani.
Kankan sana aşık olduğunu söylese tepkin ne olurdu?
Bir düşünürüm, sonra bana hani nasıl böyle duygular beslersin derim. Eğer ki karşılıksızsa. <laughs> Sonra tabii ki onunla görüşmem.
Peki karşılık olsaydı ne derdiniz? Kabul eder miydiniz?
Yani karşılık duygu olarak ona karşı besleyeceğim duygu olsa zaten kankam olmazdı.
Fark etmez, her türlü olur yani.
Kabul ederim diyorsun yani.
Ederim, sıkıntı yok.
Kanka manka fark etmez diyorsun yani.
Yani taştan yumuşak her şey.
Sabah uyanır uyanmaz ilk dokunduğunuz şey nedir?
Kafa.
Yani kanka gözüyle bakıyorsam tabii ki şok geçirirdim. Ama yine de bir üstüne düşünürdüm tabii ki.
Ne derdin? Sonuç ne olurdu?
Yani sonuç kişiye bağlı.
Kişiye göre değişir diyorsun yani.
Tabii ki her insanın bir kriteri var.
Evet. Kankan sana aşık olduğunu söylese tepkin ne olur?
Git ya olurdu.
Kabul etmezdim diyorsun.
Aynen.
Kibarca reddederdim. Ama kibarca olurdu.
Ver.
Hayır aşkım, ben küfür etmeyi sevmiyorum. O yüzden kibarca reddederdim.